Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Yanımda Sabriye var.
Merhabalar.
Kendileri Amerika'nın en baba Türk kadın pilotu. Bugün bizi uçuşa götürüyor Sabriye. Şimdi onun arabasındayız. Şimdi bu arada birkaç günden beri video koyamıyordum. Türkiye'den arkadaşlarımız geldi. Onlarla biraz gezdik. Ben San Francisco'ya geldim. Buraya da Türkiye'den yine arkadaşlarımız geldi. Hatta o da diğer arabada, arka arabada bizi takip ediyor. Efendim şimdi Sabriye kimdir? Nerede yaşıyor? Niye Amerika'ya gelmiş falan, onların hepsini yapacağız. Şimdi havaalanına doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kadın hem arabada pilot hem uçakta pilot. Her yerde pilot yani. Yapacak bir şey yok. Teslim olduk, gidiyoruz. Birazdan havaalanına gireceğiz. Ne yaptık, ne ettik hepsini göreceksiniz. Buyurun efendim, uçuşa doğru gidiyoruz. Buyursunlar. Evet efendim, hangara geldik. Gördüğünüz gibi uçağımıza şimdi birazdan ulaşacağız. Bu arada buraya kadar arabayla gelebiliyorsunuz. Sabriye'nin arabasıyla direkt geldik. Hiç sorunsuz, sıkıntısız. Efendim uçacağımız uçak bu. Sabriye.
Sürpriz!
Sürpriz. Hiç uçacakmışız gibi gelmiyor ama dur bakalım hayırlısı. Sabriye, bu davullar falan senin mi? Hayırdır, bu ne böyle, merakın mı var?
Uçuştan sonra stres atmak için.
Direkt diyorsun gelip burada müzik yapıyorum.
Stres olursan uçuşta geliyorsun burada davullara dalıyorsun.
Evet efendim, uçağımız bu. Toplam 4 kişilik. Zaten birazdan bilgilerini falan size aktaracak Sabriye. Nedir ne değildir hepsini göreceksiniz. Uçağımız bu. Şimdi ben Sabriye'ye dedim. Önce ben bir kontrol edeyim. Yılların pilotuyuz Allah'a şükür. Ben şimdi gideceğim. Güzelce bir kontrol edeceğim uçağı. Şöyle bir bakalım neyi var neyi yok. Metal güzel, tamam, sağlam. İdare eder. Fena değil. Tamam, lastiklere bakayım. Lastik de gözükmüyor ki. Tamam, güzel. Her şey 10 numara 5 yıldız. Artık uçabiliriz, tamam. Sabriye, ben kontrol ettim.
Her şey tamam mı?
Her şey canavar gibi. Şimdi ne yapacağız?
Checklistimi yapmam lazım.
Tamam.
Fuel'ını kontrol etmem lazım. Ondan sonra weight and balance yapacağım.
Bu pilotların kullandığı kulaklık değil mi?
Evet.
Bu neymiş maşallah ya.
O Bose birazcık pahalı.
<clears throat> Pahalı mı?
Ama
Şöyle efendim göstereyim, buyursunlar. Dur bakayım, kalkış izni isteyeyim, verecekler mi? Radyosu var mı bunun Sabriye?
olmaz mı? İstediği gibi
Ya ben en azından uçaktayken maçı falan dinlerim ya. Baksana her şey var, ne güzel. Bunlar neymiş be? Ha, kanal falan değiştiriyorsun galiba değil mi Sabriye?
ses ayarı onlar.
Ha. Güzel. Bugün şansımıza hava gayet güzel. Çiçek gibi böyle günlük güneşlik. Son zamanlarda hava soğuk ve de yağmurlu rüzgarlı geçiyor. Ama bugün gerçekten kaymak gibi bir hava var. Gayet güzel. Hiç sorunsuz, sıkıntısız güzel bir uçuş yapacağız. Ben Sabriye'ye uçuşunda yardımcı olacağım. Şu anda neye bakıyorsun Sabriye?
Fuel'ine bakıyorum.
Benzinine bakıyorsun yani.
Evet.
Benzin kanatlarda oluyor değil mi?
Evet. Kanatlarımızı.
Yeteri kadar sorunumuz var.
Tövbe tartılmam ben.
Tartılacağız arkadaşlar.
Tartılmak mecbur muyuz tartılmaya?
Mecbursun, weight and balance yapacağım.
Eyvah eyvah. Kız bu uçak hepimizi çeker mi Sabriye?
Çeker. Onun için öyle.
Allah'a şükür be, ben kilo vermişim bayağı ya. Bu kadar üstümdekilere rağmen 180 çıktım. Şimdi bu arada burada böyle yan yana bir sürü uçak var. Onları biraz göstereyim size arkadaşlar. Bunlar hatta Sabriye şeyden bahsetti. Şu mavili sarılı olan dedi. Benim eğitimlerimi aldığım uçak dedi. Ama uçuş yaptığı uçak demin gördüğünüz uçak. Böyle efendim, bunlar burada yavru gibi bekliyor. Geliyorsunuz bunlara biniyorsunuz işte gördüğünüz gibi. Aslında bunlar bol uçuşu olan uçaklar. Yani çok yeni uçaklar değil ama bol uçuşu olan uçaklar. O da bir yandan aslında iyi bir şey demek, kötü bir şey değil. Şöyle de efendim gördüğünüz gibi herkesin böyle bir hangarı var. Bizimkisi en baştaki. Şuraya doğru hangarlar gidiyor. Zaten ben arka tarafı da daha sonra size göstereceğim. Buradan böyle geliyorsunuz. Uçağınızı alıyorsunuz, uçuyorsunuz, gidiyorsunuz. Şimdi uçağımızı hazırlıyoruz. Sabriye bazı bakımları yaptı, kontrolleri yaptı, denge ayarı yapıyor. Bu tür uçaklar bildiğiniz gibi denge sorunları var. Yani çok fazla yakıt alırsınız. İki kişiden fazlası biner, ona göre bir denge yapılıyor falan. Benzinini kontrol etti, kanatları kontrol etti. Birkaç kontrol daha yaptı. Şimdi uçağı biraz ileriye çekeceğiz. Yani şuraya boşluğa getireceğiz. Buradan rahatça hareket edebilmesi için. Ondan sonra da bineceğiz. Fırr uçacağız. Biz zaten çok yakın, hemen şurada göreceksiniz birazdan. Oradan kalkışa geçeceğiz. Aşağı doğru ineceğiz. Vadinin üzerine ve de dağların üzerine küçük bir tur atacağız. İnişimiz yaklaşık 20 dakika sürecek. Orada da bir 20 dakika, 25 dakika gezeceğiz. Sonra 20 dakika geri geleceğiz. Yani toplamda bir saatlik bir uçuş olacak ama misler gibi olacak. Uçağı çekelim, kalkışa geçelim. Buyursunlar efendim, buyursunlar. Sabriye Kaptan. Sana Sabriye Kaptan değil mi?
Okey diyebilirsin.
Çok da çirkin oluyor Sabriye Kaptan ama.
İnşallah olacağız.
Sayın pilotumuz, hazırlıklarımızı yaptık.
<laughs> Yaptık, hazırız.
Benzinine baktık. Kanatlara baktık benim gördüğüm.
Evet.
Dengeye baktın. Kaç kişi binecek, kilosu nedir falan diye.
Evet. Evet.
Ben de Allah'tan tüy gibi hafif olduğum için. Kız bu bizi çekecek mi Sabriye?
Çok çabuk kalkacağız, merak etme.
Hadi inşallah. Bak bununla bak şimdi korktum. Hiç korkmuyordum.
Kuş gibi uçacağız.
Şimdi korktum bak öyle deyince. Çok hemen kalkacağız.
Hiç anlamayacaksın.
Tam Türk pilot. Yağ gibi kayacağız.
Benim çok hafif.
Sen hiç merak etme. <laughs> Tam Türk pilot. Şimdi bineceğiz. Zaten rotamız bu taraf. Pist o tarafta.
Evet.
Kalkacağız. Ben demin
İznimizi isteyeceğiz. Ondan sonra kalkacağız.
20 dakika aşağı doğru ineceğiz.
Evet.
20-25 dakika gezeceğiz.
Ocean'a doğru uçacağız.
Ocean'a doğru. Oh yeah.
Evet.
<laughs> İşte bu güzel oldu.
Güzel resimler çekeceğiz oradan. Sonra tekrar döneceğiz.
Tamam. 20 dakikada buraya geleceğiz. Bir saatlik bir uçuş olacak.
Yaklaşık bir saatlik, evet.
Hadi hakkını helal et Sabriyeciğim.
Helal olsun efendim. Görüşmek üzere.
Hayırlısı olsun hakkımızda. Siz de hakkınızı helal edin, gidelim bakalım. Şaka tabii ki arkadaşlar. Sabriye zaten uzun zamandan beri yapıyor.
<laughs> Sen misafirimizsin. Öncelikle ben seni alayım böyle.
Teşekkür ederim efendim. Geçeyim. Hadi bismillah. Şöyle bindik. Allah.
Bu yemek servisi falan filan olacak değil mi? Ben yanımda bir şey getirmedim.
Olmaz mı?
Heh, tamam onlar iyi.
Yukarıda melekler gelecek. <laughs>
<laughs> Tövbe de kız. Evet, kulaklığı da takıyorum.
İstediğin gibi koltuğu öne ya da arkaya.
Yo, gayet iyi.
Zaten en arkada. Tamam, ben şöyle kapatayım. Sen buradan kapatabilirsin.
<laughs> Anam ben gidiyorum. Yandık vallahi. Allah'tan hayırlısı ne olacak bilmiyorum. Şimdi efendim hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şu anda evet, Sabriye biraz önde kullanıyor uçağı. Ben uçağı bu şekilde kullanmıyorum Sabriye. Ben de çekeyim mi öne?
Yok, ben pedaller için ayarlamayı.
Pedalleri derken?
Pedaller. Aşağıda pedallerimiz var.
Bu buradan mı çekiliyor? Şundan mı?
Evet. Kaldır onu yukarı doğru.
Ben de şöyle biraz önde olayım. Ben de yardımcı pilotum yani Sabriye. Benim senden neyim eksik yani böyle?
Ben sana daha çok yardım ediyorum.
Ama yani olacak şey değil. Şu anda Sabriye kontrolleri yapıyor. Ben tabii ne kontrolleri yaptığını bilmediğim için kafasında karıştırmamak için şöyle size uçağın içini göstereyim.
İleri geri koltuğunu şey yapar mısın?
Sabit.
Okay,
Gördüğünüz gibi.
prop clear.
<laughs> Şöyle efendim göstereyim şöyle. Kontak yapıyoruz şu anda. Eğer uçak çalıştığında çok fazla ses olursa ben uçuşumuza müzik koyacağım. Ama idare eder gibi ise gerek kalmayacak zaten. Bir Sabriye kontrollerini yapacak burada. Gördüğünüz gibi durduğumuz yerde zaten uçakları iniş kalkış yaptığı pist. İkinci ve de son kontroller yapılıyor burada. Evet. Hazır.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Safe and sound.
Take me up when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
Audio confirmation Bravo current 1 kilometer 3031. Halo Hotel contact ground. Contact ground 80 Papa. 13 Zulu 80 Papa, thank you.
Evet. Gayet güzel bir iniş yaptım. Evet, olsun. Yine de gayet güzeldi. Efendim şimdi uçuşumuzu yaptık. Misler gibi indik kalktık. Şimdi biraz Sabri'yi tanıyalım. Nasıl uçtuk? Bu işler nasıl oluyor? Ne zaman pilot olmaya karar verdi falan. Türkiye'den geldin Amerika'ya.
Türkiye'den 2008 yılında geldim. Green Card çıktı bana.
Hı.
Ondan sonra buraya yerleşmeye karar verdim. Aile üyelerinden birisi zaten burada yaşıyordu. Çok zor olmadı. Sonra karar verdim.
Abin benim bildiğim.
Evet, abim. Daha sonra karar verdim okula başlamaya. İşte İngilizceydi falan biliyorsunuz o başlangıç süreci.
Evet.
Daha sonra dersler almaya başladım. Araştırdım. Nasıl pilot olurum? Ne yapabilirim?
Peki pilotluk merak mıydı yoksa?
Çocukluktan gelen bir şeydi.
Anladım.
Yani herkesin bu klişe bir artık şey oldu ama gerçekten de bütün aile, çevrem, herkes bilirdi bunu.
Hı hı.
Çok güzel bir arşivim vardır mesela bütün müzelerdeki bütün uçaklar, <laughs> fotoğraflarım çok fazladır.
Vay. Öyle boş da değiliz yani hani.
Yani küçükken bize gelen bütün misafirleri uğurlamaya mutlaka giderdim. Yani yakın ya da uzak.
Uçak göreyim diye.
Tabii havaalanında mutlaka o pencerenin kenarında duran küçük çocuk bendim yani. <laughs>
<laughs> Peki şimdi Amerika'ya geldin, işte çalışma hayatı falan filan. Sonra nasıl başladın? Bir kere önce şunu söylesene. Biz bugün işte kaç mil gittik, kaç fitte seyrettik, bu uçak ne tür bir uçak? Bir onlardan bahset istiyorsan.
Bizim uçtuğumuz uçak Cessna 172 diye geçiyor. 4 kişilik bir uçağımız. 3500 fitte güneye uçtuk. Aptos sahillerine gittik.
3500 feet yani kabaca 3'e bölersek eğer 1200 metre, 1150 metre falan yapıyor.
Yaklaşık olarak evet. Biz sürekli o tabirlerle evet kullandığımız için çok düşünmüyoruz onu.
Feet kullandığınız için evet. Aynen.
Daha sonra bir saatlik bir uçuş oldu. Hava çok güzeldi. Rüzgar altı knot'tı.
Çok güzeldi evet. Gerçekten yani kalkarken zaten nasıl kalktığımızı anlamadık.
Çok güzel resimler de çektim sanırım.
Aynen, aynen çektim zaten.
Evet.
Onları izlediler şu anda. Biz videonun sonuna doğru bunları anlattığımız için gayet güzeldi.
İnişimiz de herhalde güzeldi.
Bir rüzgar olduğu için biraz normal bir inişti.
Çok çok hafifti evet.
Ya ben zaten uçaktan korkan bir adam değilim. Ama sorsam böyle hiç şey değildim yani.
Gayet rahattın canım. <laughs>
Böyle inerken de gayet iyiydi. Rüzgarı falan çok iyi ayarladım. Teknik terimleri bilmediğim için gayet iyi indin yani.
Evet.
Aferin, gözümde şöyle iyi bir pilot olduğunu anladım yani.
Çok teşekkür ederim. Takdirini aldığım için yani gurur verdim.
Ki benim takdirim biliyorsun. Ha bak şurada kime sorsan.
Kesinlikle. Daha sonra işte dersler almaya başladım. Tabii İngilizce falan yok o zamanlar. Sıfır yani. San Jose Üniversitesi'ne transfer olmaya. Çünkü bir tek bu bölgede San Jose Üniversitesi'nde havacılık bölümü var.
Hı.
Neyse iki yıl sonra falan transfer derslerimi bitirdikten sonra oraya transfer oldum.
Havacılık ve business bölümünü bitirdim.
Anladım.
2015 Mayıs itibariyle. Kasım itibariyle de private lisansımı aldım.
Özel lisansını aldın.
Özel lisansımı aldım.
Bu özel uçaklarla uçabiliyorsun anlamına mı geliyor?
Bu işte böyle tek motorlu uçaklarla sırf eğlence için yani uçuş yapabiliyorsun.
Ama bir yerden bir yere de gidebiliyorsun.
Tabii ki gidebiliyorsun. Ama belli belli limitler var tabii ki.
Biz bir ara kısmet olursa inşallah
O limitleri mutlaka aşmamak şartıyla.
aşmamak şartıyla. Evet, biz kısmet olursa Vegas'a gideceğiz kendisiyle beraber. Zaten gitmesi gereken bir mesafe var.
Evet, şu anki almış olduğum eğitim Instrument Flight diye geçiyor. Havacılıkla ilgilenen arkadaşlar zaten bu terimleri bilirler.
Evet. Şimdi havacılıkla ilgilenen arkadaşlar şunu da soracaklar. Ben Amerika'ya geldim. İşte evrak, mevrak, green card falan onları geçiyorum artık. Onları hallettiklerini varsayalım.
Evet.
Burada böyle bir uçağı uçurabilmek için kaç lira para harcarlar? Eğitimleri tamamlayıp. Takribi yani böyle bir kuruşu kuruşuna değil de tabii.
Yani ben şimdi
Ne kadarlık bir süreç ve ne kadara mal olur?
uluslararası öğrenci olarak gelirlerse benim 3 katım ya da 2 katım olarak biliyorum. Ben yaklaşık 12 bin dolar falan harcadım özel lisansım için.
Ne kadar zamanda harcadım bunu?
Bir 8 aylık süreçti ama ben tabii okula da gidiyordum aynı zamanda. İşte arta kalan zamanlarda uçuşlarımı da tamamlamaya çalışıyordum.
Anladım.
Eğer gelmek istiyorlarsa özel okullarla irtibata geçmeleri gerekiyor. Gerekli detaylı bilgileri onlara alması lazım. Çünkü vize işlemleri falan onlar bayağı uzun süreçler.
Anladım. Uzun sürüyor. Bir de benim gördüğüm kadarıyla öyle kolay bir iş değil. Yani böyle hani selamun aleyküm ben geldim, öğreneceğim, pilot olacağım falan.
Evet.
Bayağı meşakkatli de bir iş aynı zamanda.
Evet, özellikle dil yoksa bayağı biraz zamanınızı alabiliyor.
Evet.
O yüzden çok sabırlı olmanız gerekiyor. Ben 8 yıl oldu. 8 yıldır buradayım. Tabii işte bu işe başlamanın süreci ilk İngilizce ile başlıyor. İngilizceydi, okuldu. Ben biraz uzun yolu seçtim. Çünkü ileriye yatırım yapıyorum açıkçası. Yani tamam çok istiyorum airline şirketlerinde uçmayı falan ama bilemezsiniz bir 10 yıl sonra ne olacak.
Ne olacak? Ama ben biliyorum Sabriye'nin gönlünde Türk Hava Yolları var.
O yüzden evet
Buradan da Türk Hava Yolları yetkililerine sesleniyoruz.
İnşallah. <laughs>
Burada yani maşallah 10 numara 5 yıldız bir kadın pilotumuz var. Gayet güzel uçuyor.
Teşekkür ederim.
Hatta kolumuzu çıkarttık böyle uçarken. <laughs> Ya dedi İlkay abi işte buralarda da uçuyorsun. <laughs> İşin esprisi tabii gayet güzel parlayan bir yıldız. Buradan tavsiye ederiz efendim. Şimdi sen bir commercial lisanstan bahsetmiştin. O nedir? Sende var mı? Aldın mı? Nasıl alınıyor?
Hayır, ben henüz onun için uğraşıyorum. Bunun için tabii ki maddi açıdan birazcık kuvvetli olmak gerekiyor.
Kuvvetli olmak lazım. Bugün bizim yaptığımız bu uçuşun maliyeti nedir? Biz bugün geldik, uçağımızı çıkarttık, bir saatlik bir uçuş yaptık, geldik. Nedir maliyeti?
120 dolar. Hı hı.
120 dolar.
Bence gayet iyi bir fiyat.
Yalnız bu kulüp benim mezun olduğum üniversiteye ait bir kulüptü. Kar amaçsız bir organizasyon. O yüzden dışarıya nazaran daha ucuz kiralayabiliyoruz uçaklarımızı.
Hmm. Normalde 200-300 dolar falan mıdır? 2-3 katı falan mıdır?
Normalde 150, 170 uçağın tipine göre.
Ben de bir şey diyeceğim zannettim yani Sabriye gerçekten.
Ama bir öğrenci için bunlar fark ediyor.
Ya orası kesin ama hani arada dağlar kadar da fark yokmuş yani baktığında.
<laughs> Evet, yani 170 civarında değişebiliyor.
Anladım.
170, 150.
Ama tabii senin bunlardan baya baya bir yapman gerekiyor bu uçuşlardan.
Benim aslında çok bir
Ha, öğrenci yani süre boyunca demek istiyorum. Öğrenim süresi boyunca.
evet. Yani çok fazla practice yapmak gerekiyor. Onun için de commercial için minimum 250 zaten. İşte bundan sonra iki motorlu uçakla uçmayı.
Çift motor olacak. Onun kanatlarında oluyor değil mi o şeyler, motorlar?
Evet. Evet.
Peki senin söylemek istediğin bir şey var mı? Yani Türkiye'den buraya geleceğim, bu eğitimi alacağım, yapacağım, edeceğim diyenlere bir şey söylemek ister misin?
Araştırmalarınızı çok iyi yapın. İkincisi, eğer gerçekten tutkuyla yani uçmak istiyorsanız bu imkansız değil. Bunu kesinlikle ben başardım. Sizler de başarırsınız. 8 yıl oldu. Hala peşinde koşuyorum. Çünkü yani yabancı bir ülke. Her şey yeniden başlıyorsunuz. O yüzden bunu iyice yani iç sesinizi dinleyin.
Peşini bırakmayın.
Peşini asla bırakmayın. Ya bunu gerçekten istiyorsanız. Hani evet.
Biraz da para biriktirin tabii doğal olarak. Para da biriktirmek gerekiyor.
Maddi açıdan evet. O yüzden benim zaten biraz uzadı bu kadar.
Ya da benim gibi yapın. Zaten pilot bir arkadaşınız varsa. <laughs> Sabriyeciğim ben bugün sana telefonda ne dedim? Sabri uçur bizi Sabriye dedim değil mi?
Kırmam.
Dedi ki neredesin oğlum dedi.
Kesinlikle kırmam.
Geldin mi dedi. San Francisco'da mısın dedi. Dedim ki geldim. Ondan sonra dedi ki bu arada biz tabii San Francisco'ya geldiğimizde yapacağız edeceğiz diye konuşmuştuk.
Evet.
Sabriye dedi ki ben uçak book ettim dedi, ayarladım falan ama ben bugün olduğunu bilmiyordum. Dedi ki neredesin, geldin mi, saat 12'de uçuş var dedi. Ne diyorsun ya dedim. Ondan sonra tamam dedim, eve gidelim hazırlanalım falan filan. Uçur bizi Sabriye. Şimdi uçtuk.
Şansımıza havada çok güzeldi gerçekten.
Aynen harika bir hava var. Hala daha öyle güneşli. Yani o yüzden benim gibi de yapabilirsiniz. Hani nasıl en iyi tekne arkadaşım teknesi ise en iyi uçak da arkadaşımın uçağı yani misler gibi uç ve dön.
Ay cansın sen.
Eyvallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, gerçekten çok güzel bir uçuş gerçekleştirdik. Ellerine sağlık Sabriyeciğim.
Çok teşekkür ederim katıldığın için sen.
Teşekkür ederiz tekrar. Yani Amerika'da bu işlerin tabii Türkiye'den farklı olduğunu düşünüyorum. Sen daha da iyi biliyorsundur. Ama evet yani bu işler anladığım kadarıyla meşakkatli işler.
Biraz daha farklı, evet.
Öyle kolay işler değil. Ama gerçekten havadayken de inerken de kalkarken de inanılmaz keyif aldım. Çünkü hiç bizim bildiğimiz o havayolu şirketleri uçağı gibi değil. İki kişi yan yana oturuyorsunuz. Arkada belki iki arkadaşınız var. Ben Türkiye'de çok biliyorum, arkadaşlarım var. Deplasmana maça gidiyorlar kendi uçaklarıyla falan. Burada da aileler mesela geliyor, çoluk çombalak uçuyorlar, geziyorlar falan filan. Çok keyifli bir iş.
Hobi olarak yapıyor daha çok insanlar burada.
Aynen.
Ticari olarak değil de.
Hobi olarak.
Evet, hobi olarak yapıyorlar. Eğer bakarsanız çevrenize, <laughs> evet.
Böyle hobileriniz olsun. Daha ne istiyorsunuz? Zengin hobisi.
Aa, aynen.
Sabriyeciğim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Sağ olasın. Arkadaşlar yarın yine yeni bir video ile karşınızda olacağım. Sabriye Kaptan'la uçtuk. İyi ki de uçtuk diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Hoşça kalın.